Ne?
Gel hadi. Bizimkiler de geliyor mu? Aynen geliyor.
Yani benim takım arkadaşlarım var.
Ben erkenden açacağım bunu ama. Oraya kadar anca yetişir çünkü. Daha biz yere inmeden baksana. 4 kişi öldü. Şurayı fethedelim kanka. Oradan silah gelsin. Olur mu?
Flash Japon adaya inişini
<laughs> Aha. Silah buldum.
Alsana. Tamam.
Şunu basayım.
Ben şunu bekleyeceğim.
Ya ben bunu sevmiyorum ya. Oynayamıyorum. İstiyorsan sana atayım.
Al, al.
Al al.
Al.
Pompalı buldum. Gel al bunları. Doğukan.
Alacağım, siz onları şey yapın. Halledin.
Attım buraya, almak istiyorsan al. Pompalı daha.
Hı.
Hı. Hı. Sille buldum. <clears throat> Açtın mı sen orayı?
Açtım.
Geliyorum.
Görün hepsinin yerini.
Şuradan bir taramalı var mı? Oğlum bir sürü pompalı oldu lan. Şundan alacağım bir tane daha. Ondan istemiyorum.
Bana içecek lazım.
Attım bak ben yukarıda vardı.
Bana Red Bull lazım.
Git al. Attım ben oraya 3 tane falan. Abi yeter artık, bir silah ver ya. Bunun kapısı yok mu oğlum? Kapıya ne gerek var ki? Hiçbir şey yok abi, şaka gibi.
Hiçbir şey yok ya.
Dur bir 7'ye basayım.
Gidelim buradan ya.
Hafif makineli alayım ya. Daha iyi olur. Dur bekle bir şuraları lootlayayım da. Tamam. Sille atayım mı? İstiyor musun? Doğukan.
Sille yok, bana gerek yok.
İyi tamam o zaman. Kanka silah bulamıyorum. Bir yerde var ama. Dur nerede? Hub'ın tepesinde herhalde. Aynen. Aa. Nerede lan? Hı, buldum. İyi, iyi, en azından. Aha bu ne? Kamuflaj eldiveni falan var. Şunu almayacağım.
Burada böyle bir var. Bak.
Nasıl işte sen
Hadi gidelim gel. Araba var şurada. Cyberpunk'a gidelim mi?
Cyberpunk'a gidelim.
Atla. Araba çok iyi ya. Kim sıktı?
Ateş ettim.
Ha sen mi sıktın?
Kime ateş ettim? Kıza.
Bizimkiler gelir herhalde ya. Biz gidelim. Şurada bir benzinci var. İstiyorsan ona gidelim mi?
Yok, şunu buldum.
Kurt muydu o? Bir saniye, bir kurt gibi bir şey gördüm herhalde. Kurt var.
Hani?
Bak, kurtlar geri gelmiş. Yukarıda tepede.
Görmüyorum lan.
Ha, görsellik çok iyi şu anda kanka. <clears throat> Gel buraya bir bakalım. Anahtarım var. Aha.
Hadi.
Şu adamı kiralayacağım ben.
Ben şu arabayı kiralayayım.
Ya da sen kirala hadi. Sen istedin madem. Buradan alacak bir şeyim yok. Termal var. Ben alacağım bunu. Şunların mermilerini sana atayım. Ben kullanmıyorum zaten. Geliştirmem lazım. Şöyle yapalım. Var mı alınacak bir şey burada? Şunları açayım.
Anahtar yok, görmedim, tam gördüm tabii.
Dur kanka bekle şunları da.
Oradan mı yoktu ya? Anahtar buldum.
Ya oradan pek alınacak bir şey yok ya.
İki anahtar buldum şimdi o da.
Bakayım burada ne var. Bak şunu alabilirsin istiyorsan. <clears throat>
O ne?
Tabanca. Mor.
Gel o zaman.
Yok ben illa benim için değil, kendin oynuyorsun ya o yüzden.
Ben atarım.
İyi hadi al. Pompalı kullanmayacağım o zaman. Şu.
Nerede tabanca?
Burada. Atayım mı?
At tabancayı, ben şimdi sana silah atacağım.
At bakayım. Ha bu da olur. Yok ya bunu istemiyorum ben. Tamam böyle iyi.
Tabancayı nasıl ben alayım bunu?
Şunu bir geliştirmem lazım. Tamam. Hadi gidelim gel.
Geç bakalım.
Buradayım. Ha beklesene, bir şey unutmuşsun orada. Bunu niye almadın? O kadar geliştirme yaptık bari.
Market, burada para var.
Gözümden kaçmaz Doğukan. Ha bizimkiler de geldi. Merhaba.
Kapanmıyor mu bu arada senin?
Hadi hadi gidelim. Bineceğiniz mi? Atla bakayım.
Sen yolda.
Buradayım oğlum zaten. Binsene.
Okey.
Bin dostum. Tamam. Öbür çocuk gelseydi keşke.
Nereye gitti? Burada araba var.
Bilmiyorum, bayağı geride ya. Çok iyi değil mi burası? Hop. Gel şuradaki mafyayı keselim. Ha, birisi yüzüyor. O ne yapıyor orada?
Alın şu kartı. Lan adam kartını al.
Ben mi alayım? Kim aldı? Aha, pompalı gelmiş bak. Yerde.
Bayağı şey geldi. Patlayıcı da şey. Nasıl bir şey lan? Ya bu çok iyi gidiyor.
Birisi sıkıyor ama.
Böyle baltayı kullanıyor.
Dur kanka, bakacağım, bekle. Bomba mı atıyor?
Var. Ama kurşunu yokmuş. Onun için almıyor.
Burada, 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 burada. Aldım bunu.
Kaç kişi
Bir kişiyi kestim. Tamam.
Hala orada adam.
Oo. Hafif makineli var. Geldi. Helal. Bir saniye. Götürsene bize. Doğukan.
Ben gelmedi lan.
Gel gel. Sen sür.
Benim gitti galiba. Kim bu adam yerin altındadır.
Aa, bu tek başına şey almaya gitmiş. Nasıl gireceğiz oraya?
Tamam.
Ha, bu taraftan gel.
Neden oraya girdin ha?
Gel gel. Gel bakayım buraya. Şunları da açalım bari. Mermi lazım.
Silahı alayım ben ya.
Hangisi? Vallahi benim silahlarım iyi ya. Bu neymiş? Gerek yok buna.
Bu adam buradaki her şeyi topluyor ya.
Boş ver ya, bizim silahlar iyi zaten. Gel kanka. Nereye gidelim? Ha, zaten alanın ortasındaymışız. Gel o zaman bunların tepesine çıkalım. Yukarıdan insan keseriz.
Tamam.
Buraya nasıl çıkacağım ben? Şuna atlasam. Şuna binsek. Bu iyice aşağı götürüyor lan. Dur bakayım. Doğukan.
Gördüm sen yukarıda yapıyor.
Yukarıdayım da yukarı giden hangisi bunlardan yukarı götürüyor?
Ama kesin sen buraya.
Çok iyi ya burası.
Lan çatışma.
Nerede? Gördüm.
Şurada.
Gördüm, geliyorum. Geliyorum. Oh. Anahtar buldum. İki anahtarım var.
Ben de anahtar buldum. Benim de bir tane var.
Var mı burada bir kasa?
Sen neredesin lan?
Yanındayım.
Sür gidiyorsan kasalar.
Sen sürüyorsun şu anda. Bakayım var mı burada?
Bunu alayım.
Ne yaptın lan? <laughs> Volkan ne yapıyorsun?
Ne? Ne?
Bindim. Keşke bizim adamları da alsaydın. Gelmeye çalışıyor herhalde.
Ya arabayı onun yerine atmak ya.
Bas bas, çıkarsın herhalde.
Geliyorum millet.
Bilmiyorum. Neyse sen yürü o zaman ya, boşver. Takip et onu.
Ben hemen karşımızda şey Var.
Şurada birileri var herhalde. Aynen. Birisi var.
Yukarı gitmiyor.
Nereye gidiyor bu o zaman? İnelim mi?
Yaklaşacak mı acaba? Yukarıda olabilir mi? Ne yaptı oğlum bu adam?
Amaç ne? Ne yaptınız oğlum?
Oğlum
Oha. Çok iyi hareketti bu arada. Tamam git git. Alanın içine git.
git ya, gerizekalı.
Öleceğim ben. Yoksa bayağı vuruyor.
Buradan çık ya.
Bak şöyle yüksekçe bir konuma çıkart bizi. Oradan sniper'la kesmeye çalışalım.
Kesin şey gitmedim ya.
Sende yok mu? Oo, şu araba çok iyiymiş lan rengi. Lan.
Dur lan. Yeni?
Ben bindim.
Değil mi?
Ben bindim ama. Bak çocuk indi.
Kesin değil mi? Tamam.
Kanka burada kutu var. Yani kasa var. Bekle. Oğlum arabayı nereye sokuyorsun?
Her bir ihtimale karşı arabaya güvenlik gel hemen.
Adam var. Ayak sesi var çünkü.
Sandıklar nerede?
Bilmiyorum, dur. Burada birisi var. Yukarıda Doğukan. Çıkamıyorum. Nereye gitti lan o? Ha burada. Bir kişi daha var burada. Öl artık. Doğukan yanında adam var. Öldür şunu.
Ben patlayıcıyla öldürdüm ya.
Bizim dördüncü ölmüş zaten. Dur bakayım bizi kurtarabilecek mi? Yanında. Silaha geçsene abi.
Bence üçüncü falan oluruz ya. Sence?
Hep oynuyor.
Ya üçüncü oluruz ya da dördüncü oluruz.
İçsene. İçsene şu şeyi. İç. Bir tane daha iç.
Bence hepsini bassa daha mantıklı.
Bir tane daha içmek lazım.
Sniper'ı var aslında ya. Şey yapsa ya.
Tarar bizi.
Benim kartımı almamış. Seninkini almış da.
Hı, yani oynar ya.
Gördü. Arkanda. Çok kötü oynadı bu arada.
X, X, P, X, X.